Doldum, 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 doldum sonunda yerimde duramaz oldum. Doldum, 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 doldum sonunda yerimde duramaz oldum. Nasıl sakin olmalı? Hangi yolu bulmalı? Hangisini biliyor musun? Duyuyor musun? Doldum doldum, yerimde duramaz oldum. Doldum doldum, yerimde duramaz oldum.
Hadi.
Aradım aradım, bulamadım, olmadı. Bekledim bekledim, gelmedi. Sonunda nasıl sakin olmalı? Hangi yolu bulmalı? Doldum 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 doldum.
Fatih'cim, böylesi parfüm reklamı gibi oluyor. Sesine biraz daha sevimli bir hava veremez misin?
Tuncay delirme Allah aşkına. Şarkıda ne diyor? Çocukluğun eski tadı diyor. Böyle söze maskaralık ederek söylemek yakışır mı şimdi?
Canım, beyefendi böyle olsa daha iyi olmaz mı diye önerdi. Sen bir dene bakalım.
Evlerde, sokaklarda, ağzımızda hep o tat. Çocukluğun eski tadı, unutulmaz şokolat. Şaka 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 şokolat, unutulmaz şokolat. Şaka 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 şokolat, unutulmaz şokolat. Bak ağızda eriyor, tatlı bir zevk veriyor. Koş markete arkadaş bak, şaka şokolat geliyor. Şaka şokolat geliyor. Şaka şokolat geliyor.
Bence olmadı. Yarın bir başka şarkıcı deneyelim.
E, son kayıt fena değildi ama.
Şu şeytan fikri de düşündürüyor beni. Malum ha, bizde şeytanın iki adı vardır. Biri şeytan, öteki yalan.
Ama bizim şeytanımız...
Sabah Ertan Bey'e söyleyin de bir uğrasın bize.
Eh, tabii söylerim.
Bu adamların işine karışmasına niye müsaade ediyorsun? Canım parça berbat oldu.
Bu iş böyle oğlum. Parayı veren düdüğü çalar demişler.
Bana bak, ben kimsenin düdüğü olmak istemiyorum artık. Seni öttüren öttürsün. Ben sanatçıyım, tamam mı?
Ulan iyilik de yaramıyor size. Şimdi nereye? Doğru o külüstür bara. Sıkıyorsa git olimpiyada söyle. Sanatçıymış. Pabucumun sanatçısı.
Tam ortasındayım yağmurun, karın soğuğun ortasındayım.
Plastik sevgilim, ne haber? Ne olsun bildiğin gibi işte.
Tam ortasındayım yağmurun, karın soğuğun ortasındayım.
Çıkışta görüşürüz.
Nasıl da paylaşıyor insan isterse, nasıl da birmiş meğer hasretler, nasıl da mecburmuşuz sabretmeye, sevmeye, öğrenmeye. Tam ortasındayım yolun, koşunun ortasındayım. Tam ortasındayım yolun, koşunun ortasındayım. Anlıyorum ki hedefe ikisi başlıyor. Bu oyun hep aynı değişmiyor. Hala devam, hala figan. Ne bile, bile bile. Nasıl da paylaşıyor insan isterse, nasıl da birmiş meğer hasretler, nasıl da mecburmuşuz sabretmeye, sevmeye, öğrenmeye, öğrenmeye, öğrenmeye.
Ter. Ter be.
Akşamdan beri yüzünden düşen bin parça gene.
Ben bu hayattan sıkıldım çocuklar. Çalmışız, çalmamışız kimin umurunda? Varlığımız da yokluğumuz bir.
Ne bekliyorsun? Alkış mı?
Ne olmuş yani? Alkış istiyorum tabii. Birileri şarkılarımı duysun istiyorum. Çürüyoruz burada be!
Hayrola?
Ben gidiyorum.
Saçmalama, program bitmedi ki daha.
İstifa ediyorum, tamam mı?
Ne oldu bunun ya?
Bu iş böyle yürümeyecek. Biliyordum ben.
Biraz önce ne yaptım biliyor musun? İstifamı verdim. <laughs> Ya kalbimin içini okuyorsun sen. Evet, anlaşılmak istiyorum. Daha iyi şeyler yapabilmek istiyorum. Şarkılarımla insanları sarsmak istiyorum. Bu ortamda zor mu diyorsun? Ne yapacağız peki? Ya yavaş yavaş tırlatacağız ya da Sarayburnu'ndan çup denize. Boyalı basına öyle küçük bir haber olurum belki. Hmm. Hadi iyi geceler.